Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzda arkadaşlar P U B G Mobile sizin yaptığınız vuruşları editliyor arkadaşlar. Bu özellik özellik nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar herhalde bildiğime göre arkadaşlar az kademesinde olmasını, olmanız lazım. Ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan kontroller diyoruz. Gelişmiş kontroller ve aşağı iniyoruz arkadaşlar. En aşağı indiğinizde arkadaşlar önemli anlar var. Önemli anları açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyununuzu oynuyorsunuz arkadaşlar ve e, profilinize giriyorsunuz. Profilinize girdikten sonra kariyer sonuçları diyorsunuz. Kariyer sonuçları dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada e, iyi oynamanız lazım, maç içerisinde güzel leşler çıkarmanız lazım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi video şeyi çıkıyor. Dur, geri geri basamadım. Video şeyim. Burada diyor ki bir, bir video maç raporu üret diyor arkadaşlar. Ve ürete basıyoruz. Üretiyoruz arkadaşlar. Ve bize diyor ki işlem başarılı, rapor üretildikten sonra posta kutunuza gelecektir diyor arkadaşlar. Yani mesaj kutunuza gelecektir. Ben şu an bir tane daha yaptım arkadaşlar ve onda da aynısını dedi. Mesaj kutuma gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir video maç raporu üretiliyor diyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle işte böyle edit diyor arkadaşlar ve sizlere veriyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.